Merhaba, ben Ünlü & Co Araştırma Bölümünden Murat Akyol. Bu videomuzda otuz Ocak haftasının önemli gündem maddelerine değineceğiz. Hareketliliği oldukça yoğun bir hafta. Yurt içinde bilanço yoğunluğu bu hafta dördüncü çeyrek bilançoları artış göstermeye başlayacak. Bunun yanında enflasyon rakamı da açıklanacak. Yurt dışında ise merkez bankalarının toplantıları ön planda. E C B, F E D ve İngiltere Merkez Bankalarının toplantıları çarşamba ve perşembe günleri gerçekleştirecek. Ayrıca makroekonomik veri açısından da son derece yoğun bir haftadayız. Haftanın öne çıkan verisini ise A B D tarım dışı istihdam rakamı oluşturuyor. Yurt içinde Ocak ayı enflasyon rakamını Cuma günü takip edeceğiz. Önceki ayı hatırlamak gerekirse güçlü baz etkisinin desteğiyle enflasyon yıllık bazda yüzde altmış dört nokta yirmi yedi seviyesine gerilemişti. Baz etkisi lehte ve güçlü kalmaya devam ediyor. Dolayısıyla enflasyonda da aşağı yönlü eğilimin devam etme ihtimali oldukça yüksek görünüyor. Yıl sonu beklentilerine baktığımızda ise Merkez Bankası'nın beklentisi yüzde yirmi iki nokta üç seviyesinde bulunuyor. Ama piyasa beklentisi bu rakamın belirgin şekilde üzerinde seyretmeye devam ediyor. Yurt dışında ise merkez bankaları toplantılarını takip edeceğiz. Çarşamba günü F E D toplantısı var. Perşembe günü ise E C B ve İngiltere Merkez Bankalarının toplantıları var. üç Merkez Bankası'nın da faiz oranlarında arttırım yapması bekleniyor. Fed'in yirmi beş, E C B ve İngiltere Merkez Bankası'nın ise ellişer baz puanlık artırıma gidileceği tahmin ediliyor. E, bu artırımlar zaten önemli oranda fiyatlanmış durumda. Dolayısıyla önemli olan e, faiz arttırımlarının hangi noktada e, duracağı olacaktır. Dolayısıyla piyasalar bu konuda ipuçları bulmaya çalışacak. Üç açıklama da önemli olmakla birlikte piyasaların odak noktasında elbette ki Fed'in yapacağı açıklamalar olacaktır. Fed'in gelecek dönemlere ilişkin vereceği mesajlar çok daha yakından takip edilecektir. Makroekonomik veri tarafında da oldukça yoğun bir haftadayız. Haftanın en önemli verisini Cuma günü A B D'de açıklanacak olan tarım dışı istihdam rakamı oluşturuyor. Önceki ay iki yüz yirmi üç bin kişilik bir artış görmüştük. Bu kez piyasa beklentisi yüz seksen beş bin kişilik bir artış olacağı yönünde ama tabii Cuma gününe kadar bu rakamın revizyona uğrama ihtimali de söz konusu. İstihdam rakamları oldukça önemli ama bu hafta F E D toplantısı da var. Dolayısıyla tarım dışı istihdamın F E D'den sonra açıklanacak olması etki derecesini muhtemelen azaltacaktır. Dolayısıyla önceki aylarda yaratılan etki kadar, verinin önceki aylarda yarattığı etki kadar kuvvetli bir etki bu kez göremeyebiliriz.